Deniz Şervan'ı gördün mü abi? Motorcu arkadaş. Bir şey mi olmuş? Vefat etmiş. Ciddi misiniz lan? Hep bu izlediğimiz deli bir arkadaş dediğimiz üç yüz ile iki yüz elli ile giden. Vefat mı etmiş gerçekten? Peki motor kazasında mı? Hmm, tıra çarpmış ha. Mekanı cennet olsun ya. Gerçekten hayatını kaybetmiş mi ya? Mekanı cennet olsun. Kim vefat etmiş? Ya sürekli bağıran, böyle çok riskli riskli hareket yapan bir arkadaş vardı ya. Bas bas bağırıyoruz. Her izlediğimiz videoda söylüyoruz şimdi. Ölünün arkasından konuşmak olmaz. Neyse. Mekanı cennet olsun.